Sen şöyle. Oo, mal gitti. Yalnız bizi de çekiyor. <laughs> Mal o kadar büyük ki.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş. Ne yapıyorsunuz lan, ben amaçsız insan ve bugün Happy Wheels oynuyoruz. Happy Wheels. Dediğim gibi amaçsız insan adlı bir map yaparsanız Happy Wheels'ta oynarım. Map'ı güzel yapın, öyle hemen şuraya bir şey, şunu koyayım, buraya bunu koyayım, şunu da şuraya koyayım. Olmasın. Orijinal güzel map olursa çok iyi olur. Bugün şansımı yine amaçsız diye aratayım dedim, belki çıkar. Ve çıktı. Şimdi oynayacağım. Bunu daha şu Baranikos'un yaptığı mapı daha önce oynamıştım. Vay, 871 kişi tarafından oynanmış. Ne olsak ne olsak. Hep bu ekran niye kasıyor hiç anlamıyorum. Zenci adam olalım. Dur bir dakika. Herhalde şey yapacağız. Restart level niye diye denmiyor? Ha böyle. Aa, ana çökümden vurdular. Evet. Ama yani <laughs> yaptık yani. Yani benim yapamayacağım map var ama bu map değil. Bakalım neye göre arasak? Play count, oynayışa göre. Minecraft Part 1. Ya Allah'ım, nereye gitsem Minecraft. Her yer Minecraft olmuş. Şu yüklenme ekranından nefret ediyorum. Bana internet ver. Allah sen. Ulan TTNet. Ağzını kırdım TTNet'i. Heh. Bak. Ah canım. Muhtemelen sayfayı refreshlemek gerekecek. Geri döndük. Lakin garip bir durum söz konusu. Z herhalde. Z bırak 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 bırak. Bırak. O lan. Nasıl ilerleyeceğim? Allah Allah. Ana. Şimdi yani şunu tut, şu oku çeksen suratımın önünden be. Lan bunun ilerliyor muyum şu an ben?
Böyle kaldı. <laughs> Dur şuna daha çek şunu şuradan he. Ha. Ha tamam. Ha tamam, böyle ilerliyormuşuz. Oo, iOS, iPhone. Hep bir iPhone'um olsun istemişimdir. Oh. Oo. Anam anam gidiyor, altından gidiyor. Zıpla zıpla. Uhu. Abi çok orijinal bir şeymiş ha. Sevdim, öyle zıplıyor zıplıyor. Allah, orada harpun vardı, görmedim sanmayın. <gasps> Görmedim. Evet, hareket et, oyunu oynamak 10 saniye, hareket etme olayını çözmek 1 dakika sürdü. Exit demedim. Giant Sword Throw. Böyle ooo yes. Ah! Oh of. Aa. Onu nasıl öldüreceğiz? O mama. Ora! Ulan ama bu sword değil ki bu. Onu nasıl o ölmüyor. Şu karıyı 3 tane hakkımız varmış zaten. Bir dakika, o adamı alabilirim herhalde. Şimdi bunu önce şu amcayı, Allah, kaldı mı? Kaldı mı? Herhalde kaldı. Oh yeah. Kodum. Çok pis kodum ama güzel kodum. Şu teyze ne yapıyor be? Jimmy. Jimmy nereye bakıyorsun? Jimmy çok ayıp. Jimmy teyzenin götüne bakma lütfen. Jimmy bir dakika. Götü güzel. Ne bu götü büyük sadece güzel. Büyüklükle güzellik arasında ben bunu sana videodan sonra anlatayım Jimmy'ciğim. Şimdi olmaz. Büyüklükle güzellik arasında yani bazen boyuttan ziyade işlev ve kusturmama önemlidir. Bazı her zaman değil. Şimdi yani kötü bir başlangıçtı. Baba, bunu yapabilirsin. Oğlum sen ben anana gidiyoruz. Yuhu yes. Babamla şişelerin üstünde gidiyoruz. Oğlum bir sus ağzını var ya. Buna konuşmayı kim öğretti? Tövbe estağfirullah. Exit to menu. Epic Neon Ball Throw. Heh. Bak bu dop atmayı da seviyorum. Doplarım benim. Oh yes. Ha iki tane daha dop. Oh yeah. Ha. Dur. Şöyle. <laughs> Şu iki topalı. Oh. Ah. Haha. Oh öldüm. <laughs> Bir dakika. Şimdi. Oh yeah.
Ne oldu lan, bir diye bir ses geldi. Woo! Ha, iki tane daha top alalım. Aha yardım. Oh yeah. Şimdi o 4 tane daha topu istiyorum. Allah'ım. Hiçbir şey. Şimdi kardeş bir dakika, ben şunu şuraya koyayım. Bir annem çok güzel. Sen çekil oradan. Bir iki tane daha top. Allah. Sırtımdan çekil. Şu. Hayır hayır. Of. <laughs> Odunla ezildim. O nereye? Allah. Hadi be. Onu dodge'layabilir miyim acaba? Onu merak ediyorum şimdi ya. Yoksa biliyorsunuz ben asla yani professional. Hayır hayır hayır. Tut şunu, at artık. Ay. Fasakunta. Sakamaro. Yeah. Brofist. <laughs> Yok dur. Bir de kendimize bir şey bulsak. Amaçsız dil. Dillerimizi tokuştur. <laughs> Neyse. Bir şey bulamadım. Balim niye girsin? Oo, Sword Throw Secret 4. Ana. Can't touch this. Oo, bizim Zenci amca gelmiş. Zenci amca selamünaleyküm. Selamünaleyküm evladım. You can't touch this. You cannot. Zenci amca bir dakika, kaç yaşına gelmiş adamsın, lütfen şimdi sana dokunmayacağım. Tövbe de yani. Hem kaç yaşında adamsın hem de yani erkeklere yavşamak bu yaştan sonra hiç olmuyor amcacığım. Oo, oo. Evladım nereye götür Allah. Ana. İşte görüyorsunuz, yaşlara vurduk, yaşlara el kalkmaz. Kendine saygılı olacaksın yoksa ölüyoruz işte. Amca ben sana temizinden bir ölüm versem şöyle. Oo, mal gitti. Yalnız bizi de çekiyor. <laughs> Mal o kadar büyük ki biz de gittik. <laughs> Abi yalnız oraya kılıç çıkmıyor. Girdi mi çıkmıyor. <laughs> Bir daha. Bu sefer mala kendimizi kaptırmayalım. Allah bırak aynen. O nereye gidiyor? O headshot. <laughs> Jimmy niye ölmedi? Aha! Sünnet edelim Jimmy, artık yaşı gelmiş yani şimdi. Woo! Tersten oldu. Woo!
Allah! Ya. Şöyle ufacık değdi ama öldük ya. Oh pardon Zenci amca. Şimdi oh. İyi, ha ben ölmedim. İyi tamam. Oo. Lan kılıcın şey tutma yeri geldi, öldük. Neyse. Exit to menu diyelim. Funniest death wins. Oo, tabii ki ne olsak. Oo, yaşlı amca. Yaşlı amca olmak. Abi yaşlılık çok kötü ya vallahi. Tabii map yüklenmeyecek. Map yüklenmeyeceği için hadi biraz muhabbet edelim. Ne yapıyorsunuz amaçsız insanlar son zamanda? Amaçsızlarım benim. Amaçsızlarım oy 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 mini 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 böyle. Mini mini böyle. Bak sakal var. Şş, sakin. Sakalım tahrik edici olabilir. Üzgünüm ya, bu konuda yapacak bir şey yok yani şimdi. Yani hop bak dedim. Very long spike fall. Oh. Baba, ben yapabilirsin.
Tabii ki oğlum, tabii ki. Sen babana güven. <laughs>
Baba, yalnız bir sorum olacak.
Sor evladım.
Bu bizim son görevimiz olabilir. Son görevimiz baba. Baba! Ne oluyor amına koyayım? Ben şu an en ufak fikrim bile kafa gitti bir. O da odaklanacağım.
Oğlum, sus, konuşma artık. Sadece seni çok sevdiğimi söylemek istiyorum oğlum.
Baba, ben de seni çok seviyorum.
Oğlum. İyi beni.
Baba, o manada sev.
Yeah, yeah, yeah.
Hey baba. Baba. <laughs> Ne oluyor? Çok hasta bir şeye dönüştü bu şimdi. Bir dakika, bir dakika, tamam. Şu olayı. Uf. Oh! Baba! <laughs> Orada çok hastalıklı bir şey oldu. Şimdi odaklanalım. Oo, iyi oldu ama vallahi iyi oldu. Welcome to my spike fall. Aleyküm welcome. Abi şu olayı merak ediyorum. Şimdi şöyle gidersek ne olur? Hı. Haha, hayattayım. Yes. Abi.
Denge, her şey balans. Aa, mor kısma kadar geldim. Her şey balans, denge, dengeli olacaksın. Dengesiz de yer yok. Oo, hala gidiyoruz bakalım. Oğlumla aynı karede öldüm. Benim kafam yok, onun da sadece kafası <laughs> kalmış. Hadi birleştirip mutant bir vücut yapalım. Allah belanı versin. Olmadı. Allah belanı versin. O. Baba!
Efendim yavrum.
Artık denemeye bırakalım baba. Bu ilişki yürümeyecek.
Nasıl yavrum, neyi kastediyorsun?
Baba. Sen ne ben olmuyor baba. Sorun sende değil, bende.
Yavrum, dediklerine dikkat et istiyorsan. Çünkü 5 kardeş gelecek.
Baba, olay da bu zaten. Hep kardeş yapmaktan bahsediyorsun. Hep anamız.
<laughs> Olay şu an bayağı hastalıklı bir boyuta dönüştü. Ben bu karaktere girme olayını bıraksam mı? Yani gerçekten girdim mi? Baba oğul birbirine tövbe ensest bir durum oluşacak, ondan korkuyorum. Vay. Dinner fight. Yemek savaşı. Yeah. This is not my. Bu benim Turkey sandviç. Türkiye. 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 Yeah, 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 yeah. Yeah. Türkiye. Türkiye. Hepimiz Türk'üz kardeş. Eyvallah. Nerede kalmıştık? Türkiye dedi. Türkiye sandviç. Sandviç. <laughs> He, bakalım. Fuck you. Allah, bomba varmış. Anam. Ha, olayı anladım. Oo, yine olmadı. Ha. Bu benim şu nasıl alıyoruz bunu? Şimdi bir dakika. Şunu, bu mayın, anladım onu. Hamburgerin ortasında mayın var. Ya Türkiye sandviç. Türkiye'de mayınlı bölgeleri kastetmiş herhalde burada. Oo, iyi kodum. Oo.
Oh yes. Bu karıyı patlattık. Tabi şimdi yani yemek savaşı deyince böyle olur. Siz ne sanıyorsunuz? Birbirimize yemek mi atacağız? O evliliğin ilk dönemlerinde. Sonra işte el bombası olur böyle. Fire in the hole. Sis atarız birbirimize. Ya olay bundan ibaret. Yani mesela geçen yani bir evli çift gördüm. Ha, baktım mesela biri bir bildiğin yani işte evlilik yıl dönümü hediyesi olarak bildiğin 25. yıl dönümleri na böyle füze atmış. Ha, füze yani bildiğin hani böyle millet böyle buluttan işte bulutlara ismini yazar ya, bu bildiğin buluttan füze atmış. Yani bu bulutun üstünde bakıyormuş. Aşkım kocacığım ne yapacak acaba diye bakıyormuş teyzemiz, bakmış böyle fiu. Yani şöyle yapamıyorum. Fiu olmuş. Haydi bütün evli çiftlere benden selam olsun.
I can't believe you've done this.